Kıvırcık Ali, asıl adıyla Ali Özütemiz, 11 Ekim 1968 tarihinde Tokat ilinin Turhal ilçesine bağlı Erenli köyünde 9 kardeşin en küçüğü olarak doğdu. Babası doğumundan 37 gün önce trafik kazası sebebiyle ölmüştür. Çocukluğunda çiftçilik ve çobanlık gibi mesleklerle uğraşırken aynı zamanda köy halkından bağlama çalmayı öğrenip düğün ve cemevlerinde çaldı. İlkokulu bitirdikten sonra okumayan Özütemiz, 1983'te ağabeyinin desteğiyle İstanbul'a geldi ve burada düğün salonu gibi mekanlarda bağlama çaldı. Aynı zamanda piyasaya süremediği ve içindeki şarkıların bazıları ölümünden sonra yayınlanacak olan 3 adet albüm kaydetti. Kıvırcık lakabını burada saçlarının kıvırcık olması nedeniyle aldı. Özütemiz, 1995'te İbrahim Akkaya ve Mustafa Yılmaz ile grup Turnaları kurdu ve Türkülerden Türkülere Yol Eyledik adlı ilk albümlerini 1996'da Devsan Kasetçilik etiketiyle çıkardılar. 1998'de Özütemiz'in ilk solo albümü Gül Tükendi, Ben Tükendim İber Müzik etiketiyle piyasaya sürüldü. 8 Kasım 2000'de piyasaya sürülen Isırgan Otu albümü, 120 bin adet satılarak Türkiye'de 2001'in en çok satılan 21. yerli albümü oldu. 28 Mayıs 2003'te Arzu Şahin ile düet albümü İber Müzik etiketiyle yayımlandı. 9 Nisan 2004'te İber Müzik etiketiyle yayımlanan 3. Gurbet albümünü çıkardı. 3 Mart 2006'da İber Müzik etiketiyle Geriye Dönün Seneler yayımlandı. Söz yazarı olarak Yusuf Hayaloğlu, Mahmut Erdal ve Dursun Ali Akınet gibi sanatçılar katkı sağladı. 15 Temmuz 2008'de Hepimize Yeter Dünya İber Müzik etiketiyle yayımlandı. Özütemiz 1988'de Şadıman Baş ile evlenmiş ve bu evlilikten iki çocuğu olmuştur. Şadıman Baş ile boşanmasından sonra 22 Ocak 2010'da Aslı Güven ile evlenmiştir. Özütemiz, Alevi kültürünü arabeskleştirdiği yönünde eleştiriler almıştır. Sanatçı ise türküleri bağırarak okumayı sevdiğini, Anadolu ve Alevi kültürünün birleşiminden oluşan bir tarzı olduğunu söylemiştir. 11 Ocak 2011 tarihinde Ankara'da katılacağı TRT1'de yayımlanacak bir televizyon programına gitmek için Atatürk Havalimanı'na doğru evinden çıkan Özütemiz, Türkiye saatiyle 05.30 civarında Tepecik, Büyükçekmece'de Ölüm Virajı olarak bilinen yolda kendi aracıyla geçirdiği bir trafik kazasında hayatını kaybetti. Hadımköy, İstanbul'daki Gülbahçe Mezarlığı'nda toprağa verildi. Ailesi tarafından Karayolları Genel Müdürlüğü'ne açılan tazminat davasında Karayolları Genel Müdürlüğü sorumlu bulundu ve 294 bin Türk Lirası para cezası kararı verildi. Ölümünün ardından aynı yıl 11.1.2011, Veda isimli stüdyo albümü yayımlandı ve bu albüm ticari başarı elde etti. 2014 ve 2017'de sırasıyla Hasret ve Sevdiklerim isimli derleme albümleri yayımlandı.